T V. Arkadaşlar bugün yanımda Tahoni var. Bugün yanımda Tahoni, Tahoni konuşsana.
Lan ne oldu? Görüntü gitti.
Aa, benim çok donuyor.
Benim görüntü gitti.
Benim şu anda çok donuyor <laughs> arkadaşlar. Heh.
Görüntüyü bir daha paylaşsana. Gör- Görüntü gitti çünkü.
Ha, tamam. Ekran kaydı açmıştım ya. O yüzden olabilir.
Ha.
Ha. Ben tekrar giriş yapıyorum. Herkese hello arkadaşlar. My name is Çilek T V. Arkadaşlar bugün yanımda Tahoni var.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün Tahoni ile birlikte hastalara bakacağız. Hasta bulabilirsek tabii. İlk öncelikle hasta kıyafetini giydirelim. Gel. Niye? Gelebilir misin acaba?
Ben tabii giyinemiyorum. Ben tabii giyinemiyorum.
Ya seni de giydirelim.
Giydir.
Giydirelim. Şunu giydirelim.
Bana.
Hı, oldu. Gel bakalım.
Tabii.
Bak burada hasta var.
Evet. İlk hastamız ben seçeyim.
Tamam. Ne oluyor, ne oluyor?
Batman.
Ayrıl, ne oluyor?
Ne oluyor? Ne diyor oğlum?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor?
Ay Ertuğrul'u aldı. Yanlışlıkla. Ne yapıyorsun oğlum? Niye bıçaklı bıçaklıyorsun arkını? Arkadaşım niye bıçaklıyorsun oğlum? Gel buraya. Gel.
Bir de hem kılıç gibi giyinmiş hem ad- Nimda'nın saçı ne oluyor?
İçinde kaykay mı yapılır kızım? Niye hiçbir hasta yok?
Neden hasta yok acaba? Çünkü hafta sonu okul var.
Hastaneye gidiyorsunuz. Siz ne için geliyorsunuz kızım? Hasta olarak gelmiyor musunuz?
Bilmem.
Sen kız mısın?
Ben okula başladım he.
Hmm.
Neredesin sen Tahani ya? Gel kucağıma.
Buradayım. Burada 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 burada.
Gel buraya. Kapıyı kim açtı?
Belki bir odalara, odaları, bütün odaları gez. Aa, varmış.
Hayır var da. Ne oluyor ya?
Hasta sayısı fazla ama muayene olmuyorlar.
Yani hayır. <clears throat> Çocuk olur da çocuk yok. Bazısı görünmez, bazısı kapıları kapatır.
Daha çocuk mu gerekiyor?
Başka bir iş yerine mi gitsek? Yani.
Olabilir. Bu işten çıkalım, başka bir işe girelim. Sevmedim ben böyle.
Hadi bakalım ne yapabiliriz?
P K X'de Digital Circus'taki Kane gelmiş.
Neyin?
Sen bilmezsin.
Ne gelmiş arkadaşlar?
Animasyon işte Digital Circus Circus'taki Kane.
Bilmiyorum ben bunu.
Sen bilmezsin.
Öğretmen olalım.
Öğretmen tamam. Ben, ben de başkanım.
An-
Değiliz.
Öğretmen mi olacaksın o zaman?
Sen de öğretmen yardımcısın.
Niye öğretmen diyorsunuz? Hayır. Niye öğretmen diyorsunuz?
Canımız istiyor.
Sonra gel sana okul formanı giydireceğim. Sana ders öğreteceğim.
Ama o kadar
Ne, o ne o ne?
ama ben bir
Sağ olun.
Evet Tahani, sen de bebek olduğun için seni <laughs> buraya götürüyorum.
Ha!
<laughs> Gel sen.
Bu başta şey varsa uçtu. Ha tamam bak burasıymış.
Evet. Şöyle. Bu ne?
Ee, tek boynuzlu at.
Doğru. Seni sınav yapıyorum. Hangisi?
Kaniş.
Ne ya?
Eee dinozor.
Doğru.
Bende de var aynısı.
Yaban domuzu.
Doğru.
Pams. En sevdiğim.
Benim de.
Neredesiniz? Seni bulacağım ben.
Tavuk. Hmm.
Ben ben
At.
Doğru.
saklambaç oynayalım. Saklambaç oynayalım.
Kirpi.
Doğru.
Saklambaç oynayalım.
Ta beyaz tavşan.
Yani Serra abla.
Blob. Blob.
Bu bu.
Tek,
Blob yumurtaları geri geldi. Çok iyi.
bir tek eee yanlış cevapladın. O ne olacaktı? Pık canavarı olacaktı. Tabii sen kız tuvaletinde ne işin var? Senin ne işin var?
Normal değil mi? Peşinden peşinden geziyor.
Olsun. Sen niye gülüyorsun? Ayıp değil mi?
Ya ben ne yapabilirim? Oyunu kodlayan ben değilim ya.
Acıktın mı?
Bekle.
Gel sana yemek yapayım. Ben çok güzel eee, şey yaparım, yemek yaparım. Allah karıştıralım ne güzel.
Geldim. O isim. Hmm.
Bir saniye ben X...
Bu güzel kokmuyor, yenmez bu.
Abi ben öğretmen bekliyorum.
Dur bakayım. Bir de bu dolmuyor.
Dem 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 dem. Bak, bu biraz güzel kokuyor. Ama kase attın. Kaseyi niye atıyorsun?
Hı. Dur bakayım şimdi.
Yap yap, biraz daha yap. Yetmez. Hay beceriksiz. Bravo.
Gel bakayım.
Geliyor.
Ya, ye bakayım. Ya artık şunu bana kalçana dönme. Al ye. Dondurma ister misin? Dondurma ister misin? İster misin dondurma?
Evet.
Al ye o zaman.
Evet. İngilizce ödevini ne yaptın? Okulda yaptım. Evet. Ee, Türkçe ödevi verdiler. Başta da hatırlamıyorum. Çünkü başta vermediler. Zaten sen de İngilizce ve Türkçe dersiniz vardı ya anne. Tamam. Yok.
on altı.
Türkçe verdi. Heh, geri geldim. Hoş.
Kardeş.
Elim, elime vurdum. Aa. Bunu da sen çöz, elime vurdum. Bir şey diyeceğim, ben, ben ayım, benim matematiğim mi var?
Evet. Ben de atım.
Ha, doğru.
Bak ben atım.
Bir şey olmaz. Ben de ayım. <laughs>
Bak.
Uyku ayıcı mı var sende?
Yok. Kardeş Tahani.
Ne?
Sana kardeş geliyor. Sana kardeş geliyor. Haberin olsun.
Ha, uyku ayıcını bana ver.
Bak senin anneni göstereyim mi?
Evet.
Senin annen benim e, bu.
Ne?
Babanı göstereyim.
Sunflower.
Babanı
Yok, o da tek.
yok. Bu. Bak kardeşin oldu.
Tamam. Sana Witchfly'cı vereyim, sen de bana uyku ayıcını ver.
<laughs> Daha sonra bakarız.
Tamam.
Bak. Kardeşlerini göstereyim mi? Senin kardeşin.
Benim.
Yok abinin abinin. Bu. Sonra bu. Sonra bir tanesi de yolda geliyor.
O da uyku ayıcı mı?
Yok ya o senden büyük. Binek o.
Oh.
Benden iki tane daha çıkardı, beni de binek yap.
Sen nasıl konuşuyorsun?
Konuşurum ben.
Seni ben çıkarmamıştım. Sen nasıl konuşuyordun? Bir artı bir kaç?
E, iki.
Yüz kere yüz.
E, sadece bir artı biri biliyorum.
Dört kere dört.
Sekiz.
Aynen yirmi sekiz aynen. Arkadaşlar dört kere dördün e, cevabını bilen yorumlara yazsın. Sen delisin tabii.
Hmm. Cevabını bilmeyen çatlayamadım.
Ben sizi tahtaya, tahtaya kaldırayım. Eğer dört kere dört cevabını biliyorsanız like atıp abone olun. Tuşunu açıp yorum yapın. Hangi istiyorsanız like atın.
Yorum kısmında benim yaşımı takip et. Yani işte benim yaşımı bulsunlar.
Acaba kaç? Benim yaşımı herkes biliyordur.
Dokuz.
Evet. Tahani, senin gözünü kapat.
Ha.
Senin gözünü kapat.
Kapattım.
Şöyle. Kapatalım. Ben bir yere tutacağım. Açma. Bir, iki, bir.
Açtım.
Aç.
Açtım.
Top nerede?
Oh, futbol. Top yok. Hayır. Olamaz.
Tahani çok özür dilerim. Seni top olarak kullanacağım.
Lan.
Hadi gel bakayım.
Bakın geç.
Ha. Ya.
Hayır.
Ne gol. Hani
E tane gol oldu.
Tahani bir dursana ya.
Görüyorum ya.
Dursana ya.
Ben adam yeni bir video atmış silah.
Gel Tahani, senin kardeşinin doğmasını bekleyelim. Bakalım kardeşin ne zaman doğacak. Tahani sen evde dur, ben e, kardeşine bakıp geleyim, tamam mı?
Ohoho. Bekle şimdi. Ha. Tek kal. Ha.
Seni eve bırakıp ben bir yere gideceğim. Şöyle. Seni eve bırakıyorum. Hazır mısın? Dur. Seni kardeşimle tanıştıracağım.
Bari yanında abimi al.
Seni kardeşimle tanıştırayım mı?
Yanında abimi al.
Tamam, alacağım. Ay benim kardeşim. Ee, Midilli. Kardeşimin adı Midilli. Adı Şeker.
Ha. Ohoho abi.
Evet Tahanicik. Hadi sen uyu.
Tamam.
Seni götüreyim. Ya da sen bak bak.
Tamam yanında abimi al.
Ben alacağım.
Bana da bir ismi koy ya. İsim koy.
Kime?
Abime.
Tamam. Hmm. Uykucu.
Yok.
Ne koyayım?
Ya uykulu. Daha mantıklı.
Uykulu.
Daha mantıklı. Ne?
Sen niye benim yatağımın başında bekliyorsun? Deli.
Tamam.
Deli. Nereye bakıyorsun sen Tahani?
Bilmem.
Ne yapıyorsun? Ayıp ya.
Ne yapıyor?
Niye abine sarılıyorsun?
Sarılmıyor.
Sarıldın az önce. Ben biliyorum. Ya sen niye duvara bakıyorsun?
Belki bakasım var.
Ben evden gidiyorum bak. Usludur. Arkadaşlar araçlar nerede ya? Bulamadım ben araçları.
Araç var mı?
Hı hı. Evet arkadaşlar.
Yanında.
Ben e, aa,
Çantanın yanında değil mi? Nasıl?
galiba bug oldu.
Tamam.
Evet arkadaşlar ben şimdilik e, hemen geliyorum. E, Tahani kardeşini alıp görüşürüz. Tahani e, kardeşini aldım. Çok değerli çıktı ama birazcık da değişik çıktı. Yani değişik. Şimdi eve gidiyoruz. Bak. Tahani bak.
Selamın.
Bak. Kardeşinin üçüncü seviye olarak Joker sadık dost olarak doğdu.
Ha?
Sen
Hangi lan?
bu arada kız.
Tamam.
Bak daha kardeşinin yüzüne.
Bay bay.
Ya balığı yeme.
Seninle birlikte makyaj yapalım. Benim doğal makyajım var. Karpuzu yüzüme sürüyorum. Bunu içiyorum. Gel sen de yapalım. Hani gel sen de yapalım. Hani gel buraya bakayım. Gel buraya. Gel buraya dedim. Yüzüne, yüzüne e, limonata süreceğim. Gel.
Ya, kaçarım, kaçarım.
Ah yakaladım. Güzel. Şöyle sürelim. Hoppa. Tamam. Bugün harika bir gün. Tahon neredesin? Seni insan haline dönüştürüyoruz.
Bekle.
Şimdi bakalım e, insan hali nasıl olurmuş bakalım. Şimdi mavi renkte yapalım seni.
Ben
Evet hani seni insan haline dönüştürüyoruz.
Hmm.
Hani o çok güzel oluyor. Ayakkabına bakalım.
Elif senin neşeli ayıcığına ne oldu?
Takas ettim.
Neyle?
Ee, parlak süt kutusuyla e, iki tane yıkayıcıyla.
Hı? Ha.
İyi yapmış mıyım?
Ha. Üçüncüyü nereden buldun?
İyi yapmış mıyım?
Hangi seviyeydi bu kayıcıkları?
Binek.
İki az binek.
Hı hı.
Birini ne yaptın?
Bir tanesini de Serra çok istediği için Serra'ya vermiştim.
İyi de onun hiç yoktu abi. Ay abi diyorum.
Sanki benim var.
Senin diline alışmış şey. Abi diyorum herkese.
Sanki benim var.
Var.
Ne?
Uykulu.
Ya benim ben ha- hangi ayıcığım var? Söyle.
Senin mi hangi ayıcın var?
Evet.
Vaçul.
Vegeful'u.
Hı. Ben ona Vaçulu diyorum.
Vegeful'u ben geri almak istiyorum.
Tamam, sen kendine al.
Ha tamam tamam. Tamam.
Hani neredesin? Ha. Bu senin insan halin.
Ya fatura gel ya. Tamam.
Şuraya gel. Evet. Ne yapıyorsun Tahoni ya? Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Tahoni sen de kanalına video çekersin artık. Ay kanalım.
Çekeceğiz, çekeceğiz.
Görüşürüz.
Sadece doğru zaman bekliyorum.
Tahoni'nin kanalında e, etiketleyeceğim.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.